Değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirlerimiz, yoğun gündeminizde bizlere zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Devamlı otellerde yapılan toplantılardan sıkıldığınızı düşünerek teknede bugün böyle bir organizasyon yapmayı düşündük. Umarım memnun kalırsınız. Saklıhan İnşaat'ın yeni projesi olan Saklı Vadi Konakları'nın lansman toplantısında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Saklıhan İnşaat olarak bugün sizlerle birlikte iki bin on altı yılının ilk lansman toplantısını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yılın her ne kadar yarısına gelsek de hem proje adına hem hepimiz adına umarım hayırlı bir yıl olur diyorum. Bugün oldukça heyecanlıyız. Bu nedenle sürçülisan edersek şimdiden affola. İstanbul'un gözde yaşam merkezlerinden Beylikdüzü'nde yepyeni bir proje yükseliyor. Saklıhan İnşaat bilgisi ve birikimi ile oluşturduğu Saklı Vadi projesini sizlere sunuyor. Butik bir proje olan Saklı Vadi Konakları aile boyu yaşam, aile boyu konfor sloganıyla yola çıkmıştır. Saklı Vadi Konakları konsepti, mimarisi ve yeşil alanı ile geleneksel Türk aile yapısına göre tasarlanmıştır. Hatırlar mısınız? Biz çocukken bir kavram vardı. Nereye taşındı haberi olan var mı? Her bir komşu teyzemiz, ikinci annemiz, Ne güzeldi o eski komşuluklar, samimi, dostça, paylaşımcı, sıcacık dostluklar. İşte sevgili konuklar, Saklıhan İnşaat özlediğimiz komşuluk ilişkilerini geri getiriyor. Saklı Vadi Konakları'nda hem modernize edilmiş bir yaşam sürerken hem de komşuluk ilişkilerimizi yeniden kazanma fırsatı sunuyor. Önce insan odaklı bir proje yaparak konut olma özelliği taşıyan Saklı Vadi Konakları tüm evleri ya vadi manzaralı ya da site içerisinde havuz ve peyzaj alanına bakıyor. Saklıhan İnşaat'ın temel bir anlayışı vardır değerli konuklar. İyi değil, en iyisini yapmak, farklı değil, en farklısı olmak. Zor değil, en zor olanı başarmak. İşte bu anlayış daha önce Mimaroba'da Sunrise, Beylikdüzü'nde Saklıhan Konakları ve yine Beylikdüzü'nde Saklı Vadi Konakları ile devam ediyor. Şimdi kısa bir tanıtım filmimiz var. Dilerseniz hep birlikte izleyelim. Daha sonra konuşmalarımıza devam edeceğiz.
İstanbul'un gözde yaşam merkezlerinden olan Beylikdüzü'nde yepyeni bir proje yükseliyor. Konumu ile çok kıymetli bir bölgede yükselen Saklı Vadi Konakları projesi yatırım olarak değerli olduğu kadar kira getirisiyle de önemli avantajlar sağlıyor. Ulaşım ve alışveriş konusunda Saklı Vadi Konakları geniş seçim olanakları sunuyor. Çağdaş bir yaşamın vazgeçilmez unsurlarını ince bir işçilik ile bir araya getiren Saklıhan İnşaat size İstanbul'un kentsel dokusu içinde ayrıcalıklı bir yaşam sunuyor. Bir yandan şehir hayatının tüm gereksinimlerine kolayca ulaşırken, bir yandan da size özel tasarlanmış bu alanlarda yaşamınıza doğadan gelen zarif bir dokunuş eklemiş olacaksınız. Şehrin merkezinde her tonun hakim olduğu bisiklet kullanımı ve yürüyüş için ayrılmış parkuru mükemmel peyzaj düzenlemesiyle Saklı Vadi Konakları'nda doğayla iç içe ve uyumlu bir yaşam sürmeniz adına her şey düşünüldü. Atatürk Havalimanı'na on beş dakika, E beş ve metrobüse yürüme mesafesinde, denize iki kilometre uzaklıkta ve Yeşil Vadi projesinin içinde yer alıyor. Etrafı A V M'ler ve hastanelerle kaplı. Saklı Vadi Konakları öyle özel bir bölgeye sahip ki rahatlıkla ulaşılamayacak hiçbir yer yok. İşte İstanbul'un son yıllarda yeni yaşam trendi Saklı Vadi Konakları Beylikdüzü'nde.
Saklı Vadi Konakları projesi, sosyal statü ve lüks anlayışın yeni yaşam merkezi. Modern ve geleneksel Türk aile yapısına göre geliştirilen Saklı Vadi Konakları. iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, beş artı iki ve altı artı iki dubleks daire seçenekleriyle göz kamaştırıyor. Saklı Vadi Konakları'nda iç tasarımdaki stilin estetiği yansıttığı projede kendinizi evde değil konakta hissedeceksiniz. Lüks daireler konfora önem verenler için en ideal bir yaşam seçimi olacak. Zorluk çekmeden karar verebileceğiniz bir ortam. Spor alanları ve havuzu ile sağlıklı bir hayat süren Saklı Vadi Konakları'nda biri açık, iki adet kapalı yüzme havuzu, kapalı bay bayan yüzme havuzu, çocuk havuzu, spor salonu, fitness, iki adet bay bayan ayrı Türk hamamı, iki adet sauna, havuzbaşı sosyal tesis ve kafeterya, bisiklet ve yürüyüş parkurları bulunuyor. Saklı Vadi Konakları'nda güvenlik hizmeti huzurun yedi yirmi dört teminatı olacak. iki yüz doksan beş adet konut, yirmi dokuz adet ticari alan, sekiz katlı ve dokuz bloktan oluşuyor. Saklı Vadi Konakları'nda iki yüz doksan beş daireye ait kapalı otopark bulunuyor. Saklı Vadi Konakları sadece bugünün değil, geleceğin yatırımı. Herkese, her zevke uygun farklı seçenekler sunan Saklı Vadi Konakları yeni adresiniz olacak. Geleceğini güvence altına almak isteyen herkese kaçırılmayacak bir fırsat. Saklı Vadi Konakları yaşama değer bir yaşam için sizleri bekliyor.
Soran arkadaşlar vardı. Ben dedim ki projenin evet butik bir proje ama küçük bir proje değil, butik de değil, büyük bir proje. Daha büyük projelere imza atmanız dileğiyle Süleyman Bey. Efendim, şimdi Saklıhan İnşaat'ın emektarlarını sahneye davet edeceğim. Hazırlarsa beyler. Proje mimarı Serkan Akbaş, proje mühendisi Zeki Yalçınkaya ve konuşmalarını yapmak üzere Saklıhan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Günerhan Beyefendi'yi davet ediyorum.
Neşe Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Hani bir söz vardır ya, mutluluk paylaşınca güzeldir. Biz de bu mutlu günümüzü siz değerli misafirlerimizle paylaşmak istedik. Bizim bu davetimize icabet edip yalnız bırakmadınız ve onurlandırdınız. Saklıhan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı olarak ben Süleyman Günerhan, hepinize çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Bugün firmamızın yeni projesi olan Saklı Vadi Konakları projesinin lansmanı vesilesiyle birlikteyiz. Saklı Vadi projemiz İstanbul'umuzun Gözde ilçesi Beylikdüzü'nün en merkezi bölgesinde konumlanmıştır. Lokasyon olarak oldukça şanslı bir bölgede yatırım yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. E beş ve metrobüse on dakika yürüme mesafesinde, denize sadece iki kilometre, Atatürk Havalimanı'na on beş kilometre uzaklıkta ve Yeşil Vadi projesinin içindedir. Değerli arkadaşlar, bizim yaptığımız projelerimizde yeşil alana, sosyal donatı ve konfora çok önem veren bir firmayız. Saklı Vadi Konakları projemiz on sekiz bin sekiz yüz metrekare alan üzerinde dokuz blok olup iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, beş artı iki, altı artı ikiden oluşan toplam iki yüz doksan beş adet konut, yirmi dokuz adet ticari alan ve yüzde altmış yedisi yeşil alan sosyal donatı alanlarından oluşmaktadır. Proje içerisinde biri açık, ikisi kapalı, bir çocuk havuzu olmak üzere dört adet yüzme havuzu, fitness, bay bayan ayrı iki adet Türk hamamı ve iki adet sauna bulunmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, biz sadece konut satmıyoruz. Aynı zamanda bir yaşam ve bir konfor vaat ediyoruz. Ahirette iman, dünyada mekan derler ya, biz de diyoruz ki yaşanabilecek bir mekan. Konforuyla her yaşa hitap edecek bir mekan. Onu da Saklıhan ailesi olarak biz yapıyoruz. Saklı Vadi konaklarımızı iki bin on yedi yılının sonunda teslim ediyoruz. Ev dediğin bedene, ruha, zihne ve kalbe hitap etmeli. Saklı Vadi Konakları projemizde tüm bunlar göz önünde bulundurularak yapılmaktadır. Geldiğiniz için tekrar teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Sorularınız varsa alabilirim değerli arkadaşlar.
Bizim gerçek e, taahhüdümüz iki bin on sekizin üçüncü ayıdır ama biz erken teslim ediyoruz. iki bin on yedi yılının sonuna teslim etmeyi düşünüyoruz. E, yüz milyon T L'lik bir yatırım. Biz e, Saklıhan İnşaat olarak şu ana kadar yaptığımız projelerimizde bir artı bir yapmıyoruz. E, iki artı birden başlıyor projemiz. Tamamen Türk aile geleneklerine, göreneklerine dizayn edecek şekilde düzenlediğimiz için bir artı biri genelde projelerimizde koymuyoruz. Bizim burada e, normal bizim metrekare birim fiyatımız beş bin beş yüz T L'dir. Lansmana özel yüzde on iskonto var. beş bin liradan biz e, satışa çıkıyoruz. İlk elli tane için geçerli bu. Ondan sonra fiyat değişecek. E, diğer sorunuza gelirse efendim, biz tabii ki Saklıhan İnşaat olarak duracak halimiz yok. E, arsa stoğumuz da var. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, gerçekleşirse sizden tekrar bunları paylaşırız. Biz e, Türkiye olarak e, özellikle İstanbul gibi metropolde yaşıyoruz. Burada tabii ki yabancıya satış söz konusu ama e, bizim projelerimizde genelde yabancıya pek satış bugüne kadar yapılmadı. Saklıhan Konakları örneği vereyim. Orada sadece üç yüz daireden beş adet dubleks sattık yabancıya. Genelde bizim yatırımcı veya özellikle oturma amaçlı alan e, kitle olduğu için yerliye satışımız daha yüzde doksan sekizler civarı. Kentsel dönüşüm, evet, kentsel dönüşüm biliyorsunuz, kentsel dönüşüm yasası çıktığı dönemlerde biz e, gerçekten yatırımcı olarak büyük bir heyecanla bekledik. Ama maalesef bürokrasi buna bir takım engeller oluyor. E, kentsel dönüşümde de çok e, zorluklar oluyor. E, çünkü çok sayı çok olduğu için e, pek onu aşamıyoruz. Biz Saklıhan olarak şu ana kadar bir kentsel dönüşüm projesine girmedik. Ama bu girmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. E, lokasyon olarak düzgün bir yer veya anlaşabileceğimiz bir nokta olursa gireriz. Neden girmeyelim? Bizim bölgede gerçekten Beylikdüzü'nde özellikle E beşin, yani bunu sınıf ayrımı yapmak için söylemiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. E beşin deniz tarafı olan bölgede hem eğitim düzeyi daha yüksek bir topluluk var, hem de arsa üretme şansınız yok. Bir tarafta Marmara Denizi kesiyor, diğer tarafta E beş kesiyor. Onun için bu tür bölgelerde yatırım yapmak her zaman hem yatırımcı için hem oradaki e, konut anlayışı için daha değerli kılıyor. Yine bu tür bölgelerde yapacağız. Benim şahsi fikrim şu, e, konut dediğin zaman on katı geçmemeli diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Bizim de şu ana kadar yaptığımız projeler on katı geçen projemiz yok. Çünkü doğal havalandırma dediğimiz e, evin içerisinde bir camınızı açmalısınız. yirmi katlı, otuz katlı binalarda bunu açma şansınız yok. Tamamen mekanik havalandırmayla havalandırıyorsunuz. Bu da e, benim şahsi fikrim pek e, konut için iç açıcı değil diye düşünüyorum. Şimdi bu konuyla ilgili gerçekten bizzat Ben şahsım ilçe belediyesi başkanıyla görüştüm. Özellikle bu konuyu dile getirdim. Kendisi de bu dönem içerisinde yapıp bitireceğini bizzat kendisi ifade etti. Ama biliyorsunuz e, Türkiye'de işler biraz e, zor yürüyor. E, bu anlamda e, inşallah, çünkü çok ciddi bir proje o proje. E, bizim kentin arkasında e, başlayıp ta denize kadar gidiyor. Yürüyüş parkurları bile e, orada var. Yeşil alan dediniz ki bizim zaten kendi projelerimiz içerisinde yatay dediniz, büyüyorsunuz. Bizim şu an Saklı Vadi konaklarında yüzde altmış yedisi yeşil alan ve sosyal donatı alanı vardır. Biz yüzde otuz iki nokta ikiye oturuyoruz. Onun için biz yeşil alana çok önem veriyoruz. İnşallah temennimiz olur ki bu dönem içerisinde Yeşil Vadi projesini bitirsinler. E, çünkü oradaki vatandaş gerçekten buna ihtiyaç var. E, bizim şu ana kadar arkadaşlar e, bu üçüncü büyük projemiz. Sunrise Residence Mimaroba'da yaptığımız proje. O bölgede biz yatırım yaparken yatırımcıların çoğu girmedi o projeye. O bölgeye girmedi. E, orada bir katma değer sağladık. Beylikdüzü'nde aynı şekilde Saklıhan konaklarını yüzde yüz prim yaptı. Onu diyeyim. Saklı Vadi konakları da aynı primi yapacağını düşünüyorum. En az yüzde otuz otuz beş civarlarında peyzaj bittiği an yapar. Ondan sonraki de tabii piyasa şartları belirler. Dönem dönem inşaat sektörü bir e, talep konusunda bir e, yavaşlama hissedersiniz bunu. Yatırımcı hisseder. E, bu anlamda ben ama Haziran'dan sonra açılacağını düşünüyorum. Yani biz tamamen aileye yönelik bir proje yapıyoruz. Yani bizim e, projelerimize dediğimiz gibi demin hocam da dedi, neden bir artı bir yapmıyorsunuz? bir artı bir yaparsınız, projenizi ona göre geliştirirsiniz. bir artı bir iki. Bizim tamamen aileye yönelik olduğu zaman bizim projemiz butik proje diyor. O anlamda biz butik proje diyoruz. Yani projenin küçüklüğü anlamda değil, yaşayış anlamda butik proje diyoruz. Bizim projelerimizde genelde e, şu ana kadar yaptığımız, yapacaklarımızın teminatıdır diye bir şey var. E, o anlamda bizim satış konusunda bir endişemiz yok. E, şu an talepte ciddi bir talep var. Biz yatırımcıyız. E, işimiz bu. E, biz Saklıhan olarak projeyi bitirmeden ikinci projeye başlamayı düşünmüyoruz. Ama hazırlıklarımız devam ediyor. En kısa zamanda o olursa sizle paylaşırız. Biz genelde kira düşünüyoruz ticari alanlar için ama bir miktarda satışta olabilir. E, yirmi bin lira metrekaresi ticari alanların. Tekrar teşekkür ederiz değerli arkadaşlar geldiğiniz için.